Kadir gecesine kavuşmuş şu ömrümüzü haram ve günah gecelerine döndürme ya Rabbi. Allah'ım ne olur bizi bağışla. Ya Rabbi, kimimiz nefsimizin kölesi, kimimiz öfkemizin kölesi, kimimiz hırsımızın kölesi, kimimiz paramızın kölesi, kimimiz dünyanın kölesi. Maskara maymunlara döndük ya Rabbi. Ya Rabbi, Kadir gecesi olmayacaksa bu ne zaman olacak? Kadir gecesi düzelmeyecekse bizim hayatımız başka hangi gün düzelir? Bu gece bizi düzelt ya Rabbi. Bu gece bizi doğru yola ilet ya Rabbi. Sapmayan ve saptırmayan bir yol nasip eyle. Allah'ım ya Rabbi, şeytanlar ardardınca gelse de bu geceden sonra bizi Kur'an'dan koparma ya Rabbi. Kur'an'dan ayırma ya Rabbi.